Isırma.
Ye oğlum onu ye. Parçala oğlum parçala.
Kaç fare kaç.
<laughs>
Küçücük bu. Kaç fare kaç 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 kaç.
Oğlum bir kedi olalı bir fareyi tutamadın ya. Kedi bizden cesaret aldı ve fare bizden cesaret aldı ve kaçıyor Mısra. Aha, aha vallahi kedi gaza geldi. Kedi çok, kedi çok pis gaza geldi. Mısra fareyi tutuyor. Ömer Kerem sen kimi tutuyorsun? Evet. <laughs> Ömer Kerem kediyi tutuyor. Kedi, kedi olayı bitir. Aha. Vallahi kedi kaptı. Yola çıkmayın. Kedi fareyi kaptı götürüyor. Evet, kedi başardı.